Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar video atıyorum. Bugünkü videomuzun konusu okul alışverişi. İlk baş şöyle bir not düşeyim. Ben şimdi liseye geçtiğim için daha neler alınacağını bilmiyorum. Okullar açılmadan defterimi falan alamam ya da hani test kitabı falan alamam. Konuşamıyorum şu an <laughs> heyecandan. Ne zamandır yoktum. O yüzden hani ilk baş okula gideceğim. Okulda neler isteyecekler ona göre hani okul alışverişimi yapacağım. Ama onun dışında da böyle bir çantada yani hoşuma giden, gözüme hoş gelen kalemler falan aldım. Onları göstereyim dedim kısaca. Çünkü defterlerle bir gösterirsem uzun bir video olacak ve defterleri almama daha var. Yani okullar açılacak da hangi bölümü seçeceğim belli olacak falan filan. Oralar uzun. Ben hani sizi bekletmek istemedim. Ne zamandır video çekmiyordum. Yani not olarak şunu söyleyebilirim. Daha ne alacağım belli olmadığı için çok büyük bir alışveriş yapamadım. Ve internetten falan da şu an alışveriş yapmadım. Ama belki defterler falan belli olduktan sonra alışverişimi internetten de yapabilirim ya da kırtasiyeden düşünüyorum. Ama şu an yaptığım alışveriş marketler, yani marketlerden aldığım şeyler. BİM, A101, işte Migros tarzı marketler diyeyim. Huh. Normalde bana kalsa ben hiçbir şey almayacaktım okul için. Ama ben dayanamadığım için gördüğüm her şeyi kaptım yani. Neyse, hemen başlayalım. Bir de şeyden bahsedeceğim. Ben saçlarımı kestim. Sizce güzel olmuş mu? Yani normalde saçlarıma çok değer veren bir insandım. Ama birden kafama esti. Ben de böyle kestim. Umarım bir an önce uzar. Huh, başlayalım. Bu arada yatakta neden böyle tüller var? Çünkü Sel sünnet oldu. Şu an gayet iyi yani. Çok rahat. Benden bile Türk gibi yani. Benden bile Türk gibi, evet. <laughs> Yani durumu gayet iyi. Ama ben yataktaki tülleri çıkartmaya üşendiğim için çıkartmadım ve birazcık böyle dursun istiyorum tüller. Neyse, artık başlayalım. Konuş konuş. Şimdi direkt böyle bir resim çantamla başlayayım bari. Bunu sanırım BİM'den aldım. Yani benden öyle marka takıntısı falan çok olmadığı için sorun olmuyor. Bir de normalde resim çantam falan vardı. Çünkü geçen sene online eğitim olduğu için yani hiçbir şeyimi kullanamadım. Bu yönden de fazla bir alışveriş yapmak istemedim. Ama resim çantam çok yıpranmıştı. Böyle bir resim çantası aldım.
Evli. Çok cıvıl cıvıl renkler vardı. Ben sevmedim. Çok böyle rengarenk şeyleri sevmem. Evet, şimdi elime ilk gelen şeyle başlayacağım. Heyecanlandım be. Böyle ne zamandır video çekmiyorum. Allah. Bir şey çektim. Çektik. Direkt bunu çektim bak. Şimdi. <laughs> Direkt bak şimdi ne ya. Bu sulu defterlerden görmüşsünüzdür. Ve ben bunu hemen anlatayım da gelmişken şeyi. A101'e gittim. Bunu A101'den aldım. Daha önceki senelerde almak istiyordum ama hep annem de şey diyordu, hani sulu olduğu için patlarsa ne yapacaksın, bütün çantanı ıslatır falan diyordu. Almıyordum. Ama çok içimde kalıyordu. Bu sene benim ilkokulda Medine diye bir arkadaşım vardı ve A101 çalışanıymış babası. Gittiğimde onu gördüm ve babası bu defterden iki tane ayırmış. Bunlardan zaten çok gelmemişti ve kalmamıştı. Sarısını o aldı, gümüşünü ben aldım. Ben gümüş rengine bayılırım çünkü. Yani buradan tekrardan teşekkür ederim. Bir iki kalem de hediye etti. Şansım yani yüzüme gülüyor. Şansım yüzüme <laughs> gülüyor. Neyse devam edelim. Ben bu deftere bayıldım yani. Zaten ben bunu gösterene kadar video bitti. İçi de bu şekilde çizgili. Umarım düzgün gözüküyordur. İsterseniz kabını da çıkarabiliyorsunuz bu arada. Yani o yönden sorun yok. Ben böyle abidik gubidik şeylere bayıldığım için buna da bayıldım. Bunun fiyatı sanırım 27 lira falandı. Fiyat normalde vermeyecektim ama <laughs> aklıma geldi. Evet. Burada Faber-Castell'in kurşun kalemi var ikili. Normalde asla kurşun kalem kullanmam ve nefret ediyorum kurşun kalem kullanmaktan. Kurşun kalem türü olarak sadece resim kalemleri falan kullanıyordum yani. Ama bu sene kullanma şeyimiz var. Çünkü sınavlarda falan uçlu kalem olmuyor. Kodlama olduğu zaman, konuşamıyorum heyecandan bugün. Kodlama olduğu zaman falan olmuyor. Bu arada ben defteri heyecandan çıkarmıştım kabından ama diğer kalemleri açmadım burada. <laughs> Göstereyim diye. Evet. Makas aldım. 50 saat açamadığım için artık orası nasıl çıktı videoda bilemiyorum ama yapacak bir şeyim yok. Böyle iki tane kurşun kalem aldım. Yani zaten hani bu sene aldığım şeyler genellikle marka takıntım yok ama marka olmasına bir yandan da dikkat ettim. Çünkü neden? Marka takıntım yok diye gidip en ucuz şeyleri alırsam veya bilinmedik markaları alırsam şey oluyor yani. Başıma gelmeyen kalmıyor. Genellikle ya kötü yazıyorlar, silgileri silmiyor falan. O yüzden dedim bilindik markanın şeylerini alayım. Hemen geçelim. Faber'in.
Bu arada ben böyle videoda şu an hani kasıldım da birazcık çünkü heyecanlıyım ne zamandır video çekmediğim için. Evet. Şimdi ben bunları aldım. Belki çoğunuz diyeceksiniz ki <laughs> çocuk musun küçük? Yani küçük çocuk musun niye böyle şeyler aldın diye. Turuncusuyla yeşilini almadım. Daha erkeksi geldiği için. Neyse. Ben böyle şeylere bayılıyorum. Yani çocuksu olsa da bunları evde kullanırım mesela. Çünkü hani şey oluyor. Başkasının yanında böyle bir kalem göstersem gülebilir. Ama evde kullanırım çünkü bayılıyorum. Bu arada böyle kafaları da çıkıyor. Çok güzel. Bunları da A101'den almıştım galiba. Evet, A101'in. Evet. Olmazsa olmaz. Fosforlu kalem, highlighterlar. Ya dediğim gibi geçen seneden bir sürü kalemim vardı ama ben kalem hastasıyım. Yani normalde böyle bir şeyleri fazla almaya ben de karşıyım israfa ama benimki israf olmuyor çünkü kullanıyorum yani. Fazla fazla alıyorum ama kullanıyorum. Bayılıyorum farklı farklı kalem kullanmaya. Zaten benim mesela okulda da arkadaşlarım bir kalemliğe götürüyor. Aynı kalemlik yani içi hiç değişmiyor. Benimkinin içi her gün değişiyor. Bir gün pembe kalem götürüyorum. Bir gün mavi pembe. Uyduruyordum böyle. Evet, bunları hiç denemedim. Not defteri falan çıkarsa bunları deneyeceğiz şimdi. Elime ne gelirse onu alıyorum. Evet, bir tane not defteri. Bunu açıkçası öylesine aldım. Yani çünkü hani kalın değil, bir şey değil. Böyle bakın, çizgili bir not defteri. Hatta kalemlerin birini deneyeyim hemen. <laughs> Yoksa merakımdan çatlarım. Kamerada nasıl gözükecekler bilmiyorum. Bu arada bu kalemleri deniyorum şu an. Şeyleri çok güzel. Kapakları çok rahat bir şekilde açılıyor. Ve uçları bence güzel. Ben seviyorum bu tarz uçları. Highlighter. Göründüyse ne mutlu bana. Ama yapacak bir şey yok. Neyse. Yıktım her yere. Böyle bir bant seti geldi. Bunu neden aldım? Çünkü proje falan verilecek diye yani düşünüyorum bu sene özellikle lisede. Ben böyle projelerde falan süslemek için aldım büyük ihtimalle bunları. Ya da başka bir şeyde kullanırım diye aldım. Aslında bunlar için almadım ben bu seti. Sırf şu bant kesicisi için aldım. Çünkü çok tatlı.
Pembe, turuncu. Bu da morumsu. Morumsu çok güzel. Mor, mavi, yeşil, gri. Evet. Kamerada nasıl çıkıyorlar hiçbir fikrim yok. Bu bantlardan ben çok kullanıyorum. Açıkçası yani boş yere de kullandığım oluyor ama acayip seviyorum böyle şeyleri. Neyse geçtik. Evet, bir adet Fatih silgi çıktı. Silgi alıyorsanız ya Fatih ya Faber'in silgisini alın. Ben mesela geçen sene uzaktan eğitimdi zaten. Hani çok yazı yazmadım ama yazdım ne ya? Çok yazı yazmadım yani kullanmadım ama yine de Faber'in silgisi şu an hiç küçülmedi. Hala duruyor. Yani okula gitmedim. Ama okula gitseydim de bitmezdi yani. Faber'in silgileri iyi. Umarım anlatabildim. Şimdi önümde böyle iki tane kalem var. <laughs> Yine bunları okula götürmeyip evde yazabilirim. Bunlar uçlu kalem. Ama bence çok tatlılar ya. Ben bayıldım. Bir de iki tane aldım. <laughs> Zeki olduğum için. Bir tane böyle yumurtlayan kalem aynen. Aynen öyle. Yüzümde <laughs> maske var. Aynen öyle. Evet böyle. Daha sonrasında Studi'nin ilk defa bir Studi çıktı galiba. Galiba. <laughs> Yok bantlar da Studi'nin de. Aynen. Versatil kalem diyorlar galiba. Yani uçlu kalem. Bu ikiliydi. En yakın arkadaşım Ece ile birlikte. O koyu mavisini aldı. Ben böyle açık mavisini aldım. Ben açık maviye bayılırım. Daha sonrasında Studi'nin yine böyle kalemleri var. Bende bunlardan vardı ama uçları bitiyor yani. Tükenmez dediklerine bakmayın. Tükeniyor. O yüzden böyle bir set daha aldım. 12'li. Umarım güzel yazıyorsunuzdur. Evet. Böyle bir resim defteri aldım. Şimdi diyeceksiniz ki lisede hani nasıl kullandırıyorlar? Büyük ihtimal büyük boy kullandırıyorlar resim dersinde ama ben bunu zaten ev için aldım. Ev için neden orta boy alıyorum? Çalışma masama büyük boy koyunca ben sevmiyorum. Böyle döndüre döndüre resim defterine uğraşamam diye. Yine böyle evli bir şey tercih ettim. Evli. Kaç yaprak bu? 25 yaprak. Gayet iyi bence. Evet. Aa, bu defterlerden gördükçe anneme birinci sınıfa gitmek istediğimi söylüyorum. Birinci sınıfa dönme isteği geliyor insana. Çünkü bu defterler bana çok tatlı geliyor. Ben de hemen bir tane küçük aldım böyle. 80 mi? Yok, 60 yaprak. Nereden? 80 nereden çıkarttım? Kareli.
Ama şu penguşlar çok tatlı değil mi ya? Ben bayılıyorum. Böyle kapakları çok seviyorum özellikle. Şimdi adı aklıma gelmedi kapağın ama bence çok tatlı. Bu böyle evde önemli bir özet falan ya da hikaye, şiir yazarsam yazarım. Çünkü ben seviyorum öyle boş işleri. <laughs> Boş demeyeyim yani. Şiir yazmak bence güzel bir şey. Bir tane not defteri yine. Studi'nin bu da. Kalpli kalpli. Çok güzel. 96 yaprak. Yine kareli galiba hepsi. Aynen, bu da kareli. Ve son olarak <laughs> not defterini direkt attım. Çünkü en çok merak ettiğim şeylerden. Rotring. Normalde Rotring kullanmadım. Ama çok öneren olduğu için kullanacağım. Evet, resim çantamı tekrardan şöyle kenara koyuyorum. Artık içi boşaldı. Hemen şöyle yakınlaştım. Şimdi ben bununla da 50 saat uğraşırım. Açmadan böyle bir göstereyim. Bu set 20 lira. Bence gayet uygun açıkçası. Çünkü uçlu kalemlerin tanesi 20 lira olan uçlu kalemler var yani. Evet, bir adet uç, silgi, uçlu kalem ve iki tane kurşun kalem var. Bu setlerin farklı renkleri de vardı. Ben neden pembeyi seçtim? Normalde mavi, yeşil, turuncu falan vardı. Onlardan alabilirdim. Ama sırf şu kurşun kalem için bu seti seçtim. Şimdi açacağım o kurşun kalemi. Bayıldım kurşun kaleme. Bugün kendimi çok farklı hissediyorum. Farklı bir enerji var üstümde. Uzun zamandır video çekmiyordum ya. Böyle bugün bir hoş geldi. Ben paketi açana kadar <laughs> zaten videonun yarısından çok pakete söylendi. Evet. Böyle. Ben bu kalem için aldım bu seti. <laughs> Uçlu kalem umurumda değil. Umurumda değil gerçekten. Bir tane kırmızı kalemimiz çıktı. Ben normalde yani kurşun kalem de kullanmayı sevmem ama kırmızı kalemden aksine daha çok nefret ederim. Kırmızı kalem. Şimdi ben bu Rotring'in silgisini açmayacağım. Zaten Faber'inkini de açmayacağım okullar başladığında. Ben aman Fatih'inkini de açmayacağım. Faber var bende iki tane daha hani kullanılmamış. Onları kullanmayı düşünüyorum silgileri. Bunlar da yedek oldu. Uç alacaktım. Görünce aklıma geldi. Unuttum uç almayı. Rotring'in 07. Ben 07 ile 05 zaten kullanabiliyorum. 09 falan var. Onlar beni kullanamıyorum.
Uçlu kalemde de böyle ince uçlu kalemler. İnce uçlu derken ya. Yani böyle dış görünüşü ince olan kalemleri kullanabiliyorum. Şişko olanları kullanamıyorum. Yalnız bir şey diyeceğim, ben kaleme bayıldım. Çok iyi değil mi? Evet, bu şekilde. Buralar çorba oldu. Ama yapacak bir şey yok. Bence gayet güzel. Yani çok bir şey almadım dediğim gibi. Daha önceki senelerden bir sürü şeyim kaldı. Daha okul açıldıktan sonra alınacaklarım var. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Umarım bundan sonra yine <laughs> böyle videolar gelir. Böyle videoların devamı gelir. Ara vermek istemiyorum ama bazen işte araya başka şeyler karışıyor, olmuyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.